Günaydın. on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Ay bugün Akrep Burcu'nda. Akrep bizim duygularımızın ve tutkularımızın ne kadar yoğun ve derin olduğunu hissettiren bir, e, burçtur. Ve dolayısıyla duygularımız ve aile ortamı içerisinde, e, yoğunlaştığımız, konsantre olduğumuz, mücadele edeceğimiz alanları bizi işaret etmekte. Dün Ay ve Mars arasında da bir kavuşum vardı. Ev içerisinde bir hareketlenme, e, ev içerisinde bir takım şeylerin yerini değiştirme, ev içerisinde hatta sistem değişikliğine gitmek gibi, e, vurguları bile dün yaşamış olabiliriz. Çok yoğun ve konsantre bir enerji vardı. E, bugün biraz Mars enerjisinden uzaklaştık ama o Mars'ın tadını almış olduk. Gerçekten bizi çok disiplin altına sokan ve, e, strateji geliştirmeye neden olan bir durumdur. Aynı zamanda evin içerisinde de ufak tefek geçimsizlikler, huzursuzluklar, öfke patlamaları gibi konular ve koşullar da gündeme gelmiş olabilir. Bugün biraz daha iyicil enerjilerle güne başlayacağız. İşte hesap kitap işlerini, e, düşünebileceğimiz bir gün olabilir. Ailemizden alabileceğimiz, sevdiklerimizden alabileceğimiz, e, güzel pozitif destekler söz konusu olabilir. E, sonrasında da Ay ve Jüpiter arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. Yine maddi konularla alakalı bir işaret var bugün. E, birazcık daha harcamalarımıza dikkat etmemiz gereken günlerden geçiyoruz. E, daha abartılı içgüdüsel, e, koşullarla da karşı karşıya kalabiliriz. Akrep biliyoruz ki e, karşısındaki insanın ya da odaklanmış olduğu konunun her tür detayını en ince şeffaf, e, noktalarına kadar görmek ister. E, ve Plüton'un güçlü durumu, Mars'ın güçlü durumu da, e, bu, e, şeffaflığı elde edebilmek adına da sonuna kadar mücadele edeceğini ve bir takım şeyleri zaten dönüştüreceğini gösteriyor. O yüzden hesap kitap konularına bugün biraz dikkat edelim. E, ruhsal dengesizliklerimiz olursa eğer, e, onunla ilgili ya bu bugün zaten getirsi deyip biraz düşünme, e, altına alalım. E, sessizleşebiliriz. E, ya da bulunduğumuz, odaklanmış olduğumuz konudan biraz kendimizi sıyırabiliriz. Biraz çevresel bir değişim yapabiliriz. Çünkü Başak ve Akrep çok, e, ayrıştırıcı çalıştıran, e, çok incelemeye, e, yönelik burçlar olduğu için bizi bu anlamda, e, hem, e, konsantrasyon anlamında iyi işler çıkarma noktasında iyi bir noktaya taşıyabilir ama aynı zamanda bizi duygusal anlamda yorabilir. Bu yorucu süreçlerde kendimizi koruma altına alalım. Hayırlı ve bereketli bir gün olmasını diliyorum. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar.